Melikgazi Belediyesi'nin bu yıl 5.sini düzenlediği heyecan ve keyif dolu Klasik Otomobil Festivali başladı. Etkinlikte bulunan klasik araç sergisini AK Parti Kayseri Milletvekili Taner Yıldız ve Erciyes Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Kemal Nakipoğlu ile gezen Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, konserlerle ve etkinliklerle dopdolu geçecek festivale tüm Kayserilileri davet etti. Etkinliğe katılan herkesin ortak noktasının klasik otomobil olduğunu söyleyen Erciyes Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Kemal Nakipoğlu, geçmişte bu otomobilleri kullananlara nostalji yaşatmaya, aynı zamanda yeni nesle klasik otomobili sevdirmeye, bunun ne kadar özel bir hobi, kültür ve güzel bir paylaşım olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Birçok ilden katılım var. İnsanların bu güzellikleri görmesini istiyoruz. Bizim yaşadığımız zevki herkes tatsın istiyoruz dedi. Ardından Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Bu sene beşincisini düzenlediğimiz Klasik Araç Festivalimize bir yenilik kattık. Aynı zamanda tırmanış rallimiz var. Ralli yapacağız ilk defa Melikgazi'de. Dolayısıyla hem spor araba sevenler, yarış sevenler, hem klasik araç sevenler bu sene şanslılar. Melikgazi'de her ikisini birlikte görme imkanları var. Özellikle klasik araç bir tutkunluk, bir sigara bağımlılığı gibi bağımlılık. Ben uzun süre yurt dışında kaldım Amerika'da doktora eğitim sırasında. Orada 8 farklı araç kullanma imkanım oldu. Orada bir klasik araçlarla tanıştığım için sağ olsun Ekot'la tanışma imkanımız oldu Talas'tayken Kemal Beylerle ve ekibiyle. Onlarla 5 yıldır Kayseri'de Klasik Araç Festivali yapıyoruz. Zannediyorum Türkiye'de bir belediye tarafından yapılan en güzel organizasyon diyebilirim. Her sene sağ olsunlar Konya'dan, İzmir'den, Adana'dan, Çorum'dan, Sivas'tan, İstanbul'dan, Ankara'dan, farklı farklı illerden arkadaşlarımız, bazıları arabayı sürerek geliyor, bazıları tırlara yükleniyor ve meşakkatli bir yolculuktan sonra Kayseri'ye ulaşıyorlar. Şu anda araçların bir kısmı hala yolda. İnşallah yarın tamamlanacak. Dolu dolu geçecek. Sosyal ve kültürel açıdan Kayseri'ye renk katacak. Ama Klasik Araç Festivali gibi, ralli gibi farklı etkinliklerimizde biz görüyoruz. Aileler çocuklarıyla, gençlerle birlikte bir araya geliyorlar ve bana teşekkür edenler oluyor Sayın Bakanım. İlk defa uzun zamandır ailecek biz bir etkinliğe katılıyoruz diye. Klasik araç deyince gerçekten gençlerimiz de çocuklarımız da çok seviyorlar. Klasik araç deyince başka bir şey daha aklımıza geliyor. Her siyasi görüşten, her farklı yaşayıştan rengarenk arkadaşlarımız var. Klasik araçlar el ele vermemizi bir imkan tanıyor, vesile oluyor. Dolayısıyla burada siyaset yok. Burada farklılık var, renk var, mutluluk var, huzur var.
AK Parti Kayseri Milletvekili Taner Yıldız ise konuşmasında şu sözlere yer verdi.
Kayseri yalnızca sanayisiyle, ticaretiyle, turizmiyle, sportif faaliyetleriyle değil, aynı zamanda çok derin bir tarihi ve kültürel birikimleriyle beraber bugünlere geldi. O yüzden bunu koruyabilmek, bunu devam ettirebilmek ve sürdürebilmek açısından bu tür faaliyetlerin çok güzel etkileri var. Ben Sayın Palancıoğlu'na bugün bir açılışta da temel atmada da beraberdik. Kayseri'ye, yalnızca Melikgazi semtimize, ilçemize değil, aslında bu tür uluslararası ve ulusal etkinliklerinden dolayı da çok ciddi katkı koyduğuna bir kez daha şahit oldum.